Ve şimdi rakı şişesinde balık olmak vardı. Rakıya meze değil, masaya dost olmak vardı. Dosta yarenlik etmek, yare yürek olmak vardı. Şimdi İstanbul'da olmak değil, şimdi sadece seninle olmak vardı. Bir kadehten bir kadehe dolmak, bir yürekten bir yüreğe seslenmek vardı. Şimdi sevgilim sen olmak vardı. Seninle aşk olmak, seninle uyumak ve seninle uyanmak. Rakı dedik, kadeh dedik, dost dedik, yürek dedik ve yar dedik. Yare yürek olamayan, rakı şişesinde balık olsa ne, olmasa ne?